Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. 1-7 Temmuz haftasında hayatınızda neler olacak? Hangi etkileşimler altında yaşayacaksınız? Gelişimler sizi memnun edecek mi? Biraz hareket ve kıpırdanma olduğunu hissediyorum hayatınızda. Neşenizle birlikte bakalım diğer yönden hayatınızda hareketlenmeler başlayacak mı? Kariyer, iş, aşk, para hangi yönde etkileşimler altında olacaksınız? Benimle yeni tanışanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya ekleyiniz. Açılımda kendinizden bulduğunuz noktalarla birlikte. Destek veren, yorum yapan, beğeni yapan, arkadaşlarıyla WhatsApp gruplarında kanalımı, videolarımı paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımda katıl butonu aktif. İçeride mucize meditasyonlar videoları bulunmakta. Hayatınızın hangi alanını şifalandırmak istiyorsanız çok ucuz küçük bir miktar ayarladım orada sizin de faydalanabilmeniz için. Lütfen katıl butonundaki videoları hayatınıza uygulayın. Özellikle bu yaz dönemini çok iyi kullanmanız için. Evet sevgili koçlar. Temmuz'un ilk haftası bakalım hayatınızda neler olacak. Kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen unutmayınız. Güzel notlar alınız. Benim rehberliğimde hayatınız o zaman çok daha kolaylaşır. Evet. Düşen kartlar var. Bakalım önce düşen kartlarımıza bakalım. Evet sevgili koçlar. Şimdi şu şekilde ayarlayayım. Çok daha net görebilirsiniz. İşbirliği enerjileri, özellikle ortaklık, partnerlik ve iletişim enerjileri hayatınıza bu hafta akacak. Aşk hayatı ile ilgili olarak teklifler havada uçuşabilir. Bir kişi size istekli olarak özellikle bir teklifle gelebilir. Bir konuda sizi ikna etmeye çalışabilir.
Burada libido enerjisi çok aşırı yüksek olacak. Karşı taraf tamamıyla size aslında bu cinsel ve libido enerjisiyle yaklaşacak. Hani başka yönden bir şey beklemeyin, onu söyleyeyim. Bir teklifi olacak açıkçası. Ve bu teklif de bu sebebe dayanıyor olacak. İş ilişkileri açısından özellikle partnerlik ve ortaklık konuları koçlar için hiç uygun bir hafta değil. Eğer bir kişiyle ortak olmayı düşünüyorsanız mantık dışı hareket edebilir ve hayatınızın geri kalanı için özellikle kötü bir karar verme olasılığınız yüksek olabilir. İlişkiniz varsa biriyle flört ediyorsunuzdur, nişanlısınızdır, sözlüsünüzdür ya da evlisinizdir. İkili iletişimde birlikte aldığınız bir kararın kötü sonuçları ileride olabilir. Lütfen bu hafta özellikle mantığı çalıştırmaya gayret gösterin ki özellikle ileride bununla ilgili sıkıntıları yaşamayın diye şimdiden söylüyorum size. Şimdi inançlarda kuvvetlenme. Şimdi koçların sezgileri de kuvvetli olur. Bir taraftan rüyaları da gerçek olur. İnançlarda kuvvetlenme. Şimdi sevgiye, sadakate, aşka tam inanıyorum diyebilirsiniz. Fakat burada dediğim gibi yani başka türlü bir yaklaşım var. Dikkatli davranınız. Size iyi gelen şeyleri yapmaya çalışın bu hafta. Meditasyon özellikle hayatınızda olsun çünkü 12. ev zihinsel alanınız aktif olacak. Beyninizi, zihninizi şifalandırmanız gerekiyor. Bu arada her şeyi yapabilirim gücünde hissedeceksiniz kendinizi. Kendinizden emin olacaksınız. Merkür'ün iletişim gezegeninin size açık enerjileri iletişim konusunda yansıyacak. İletişim trafiğiniz çok yoğun olabilir ve siz kendinizden emin olarak, kendinize inanarak başarma gücünüzü tekrar elde edeceksiniz. Fakat bununla birlikte şunu unutmayın. Siz ne kadar kendinize güvenseniz de başarsanız da başkalarının işine gelmeyebilir. Partneriniz sizin başarılı olmanızı kaldıramayabilir. Sizi bir konuda ikna ediyor ama tamamen bencilce bir konuda ikna etmeye çalışıyor. Ya da bir kişi size yaklaşmaya çalışıyor, teklif edecek, beraber birlikte olalım diye. İşin iç yüzü başka, kalbiniz kırılacak. Siz duygusallık isterken başka bir şeyle karşılaşacaksınız. Aslında hak etmediğiniz söz, tavır, davranışlara maruz kalabilirsiniz. Bu da aldığınız bir karardan ötürü olabilir bu hafta.
Etrafınızda size yardım etmek isteyen bir kişi var. <clears throat> Güzel bir enerji dolaşıyor. Sıkıldığınız bir konuda bir kişi destek verebilir. Özellikle çocuğu okuyanlar varsa okuluyla ilgili ödeme tablolarında rahatlama, o konuda bir kişinin desteğini almak ya da okula ödenecek bir durum vardır, para vardır. Bir şekilde ya bir indirimle karşılaşabilirsiniz ya da artı taksit uzatması gibi size kolaylıklar sağlanabilir. Hakkınıza, payınıza düşen bir miktar para varsa bir yerde gelip sizi bulacak bu hafta ve özellikle de altılı bir rakamı işaret ediyor. Bu Temmuz'un 6'sında olabilir ya da altılı bir rakamda bir para hayatınıza akıp gelebilir. Destek enerjileri var. Etrafınızdaki insanlar size yardım etmek isteyecekler bu hafta. Endişeleriniz var bazı konularda. Rüyalarınızla ilgili özellikle hislerinizin kuvvetli olduğunu ve bazı şeylerin rüyalarda size gösterildiğini söylemiştim. Yani endişeleriniz bu yönde olabilir. Rüyalarınız hep çıktığı için acaba karşılaşacağınız şeyi de bu hafta göreceksiniz. Bu yönde de endişe yaşayabilirsiniz. Bir de birileri sizin direncinizi kırmaya çalışabilir. Bir korku ve endişeyi içinize salabilir. Başarabilir miyim, yapabilir miyim, elde edebilir miyim, gerçekleştirebilir miyim gibi sizi kendinizi sorgulamaya yöneltecek hisleri size yükleme yapabilirler. Geçtiğimiz sene içerisinde böyle evhamlı ve panik atak durumu yaşadıysanız bu hafta yine uykusuzluk problemiyle birlikte endişeli tavırlarda sizi bulabilir. Her ne kadar kendinize inansanız da sizin inancınız başkalarının işine gelmiyor diye görüyorum. Sizi yoranlar var, yıpratanlar var aslında bakacak olursanız etrafınızda bu kişilere karşı lütfen dikkatli olunuz. Mola vermelisiniz. İkili ilişkilerde yıpratıcı pozisyonlarda olan durumlara mola vermelisiniz. İlişkiye bir ara verelim, bir birbirimizi tanıyalım, bir dinleyelim. Eğer hayat yolu birbirimizi tekrar karşılaştıracaksa zaten olacaktır deyin bir şekilde. Yoğun bir sınav temposu geçirmiş olanlarınız varsa önündeki 4 aylık süreçte hayatıyla ilgili olarak kararları vermek üzere biraz istirahate çekilecek. Bir de bu hafta çok yoğun bir tempo hayatınıza gelip sizi yorgun düşürebilir ve haftanın bir gününü istirahatle geçirmenize sebep olabilir. Bu da uykusuzluk, panik atak durumlarının yansıması olacak hayatınızda. Geçmişte yaşadığınız bir konuyla ilgili bir durumdan dolayı hayıflanma yaşayacaksınız. Keşke yapmasaydım. Ya da keşke yapsaydım.
Zamanında elde ettiğiniz şansları değerlendirememenin vermiş olduğu endişe, tasa, kaygı ve kendinizden duyduğunuz bazı şüpheler, bir de aşırı pişmanlık enerjileri hayatınıza gelebilir. Tekrar pişman olacağınız bir karar almamak için her şeye atlamamanızı bu hafta özellikle öneriyorum. İlişkilerde evlilikleri sallantıda olanlar varsa mahkeme yoluna gidecekler diye görünüyor özellikle, ya da mahkeme süreciniz varsa partnerinizle aranızda evrak konuları tekrar gündeme gelebilir. Gözden geçirilmesi, bir yerde incelenmesi ve sonucunun size bildirileceği durumlar var. Başka tarz bir mahkeme olayınız varsa bu hafta bu konuyla ilgili girişime bulunmalı mıyım? Tekrar acaba bu konuya teşebbüs etmeli miyim? Başarılı olacak mıyım? Yani hukuki yöntemlerle hakkınızı arama konusunda siz kendinizden emin olsanız da birileri sizin yolunuzdan çevirmeye çalışacak. Özellikle işi sıkı tutmanızı ve kalbinizin kırılmaması için özellikle ve özellikle kendinize güvenmenizi ve ilerlediğiniz konuyla ilgili kontrolün sizde olmasını tavsiye ediyorum. İhanet yaşayabilirsiniz ilişkilerde. Cinsellik üzerine kurulu enerjiler fazlasıyla olduğu için bu hafta partneriniz ya da sevgiliniz ya da eşinizle ilgili aranızda uyumsuzluk yaşanabilir bazılarınız için. Gelen yeni teklifleri de lütfen böyle olacağını da unutmayınız. Hayatınızı muhakeme yapacaksınız bu hafta. İkili ilişkiler konusunda doğru ilişkiyi doğru kişiyle yaşıyor muyum diye düşüneceksiniz aslında. Sonra etrafınızda sosyal medya açısından arayışlara girecek bazı çiftler görüyorum ya da siz yalnızsanız sosyal medya üzerinden bir arkadaşlıkla ilgili durum gerçekleşebilir hayatınızda. Şöyle biraz etrafa doğru bakınacaksınız aslında. Kiminle doğru bir beraberle yaşayabilirim ya da ilişkimdeki problemi aslında nasıl çözebilirim, farklı arayışlara gireceğinizi görüyorum. Çalıştığın, çabaladığın bir konu varsa işinde, kariyerinde bununla ilgili güzel bir süreç elde edebilirsin. Vaktini boş geçirmediysen yaklaşık 2-3 aydır koçlar biraz stabil kaldılar hayatlarına, geri plana çekildiler. Aktifliklerini korudular aslında bakacak olursanız. Pek de size yakışmayan oldu aslında ama eğer bu zamanı boş geçirmediysen, geçtiğimiz 3 ayını boş geçirmediysen şimdi karşılığını almaya başlayacaksın. Bazılarınız bu hafta bir davet alabilir. Düğün, nişan, nikah davetleri alabilirsiniz. Bir arkadaş grubunuzla eğlenceli bir topluluğa katılabilirsiniz. Özellikle Çalıştığınız, çabaladığınız bir konuyla ilgili olarak bir sonuç elde edebilir ve bir kutlama da yapabilirsiniz. 3 gün içerisinde ya da ayın 3'ünde görünüyor. Sizi mutlu edecek bir olay. Daha tutarlı ve tutumlu olacaklar. Geçen ayın yansıması bu hayatınızda aslında sevgili koçlar. Siz para harcamayı seversiniz, gezmeyi, tozmayı, yemeyi seversiniz bir şekilde ama sanki hayat size bir şeyler öğretmiş ve siz istikrarlı olmayı, parayı elinizde tutmayı, daha tutumlu olmayı öğreniyorsunuz. Etrafınızla iletişim içerisindeyken aslında çok konuşmamayı, yorumlar yapmamayı da bu hafta tercih edeceksiniz. Bazılarınızı hayat bir yere koyacak. Belki de bir üniversiteye yerleşeceksin. 4 yıllık kariyer başlangıcın olacak hayatında. Bununla ilgili kendini yetiştireceksin. Bir kısmınız bir işe girebilir. Fakat bu işe sen biraz zayıf kalabilirsin. Ama bu işte çalışır çabalarsan 4 yıl içerisinde de kariyerinde güzel bir yere de gelebilirsin. Romantik ilişkilerle ilgili çok fazla vurgu var bu hafta sizin için. Ayaklarınız yerden kesilebilir. Fakat yani bazı konularda kandırılma olasılığınız duygusallığınızı, zafiyetinizden faydalanmaya çalışan insanlar tarafından olabilir. Ayaklarınız yerden kesilebilir. Hayaller besliyor olabilirsiniz bu hafta. Ama diyor ki yani biraz aslında hayat deneyimine önem verse, doğru kişilerle doğru iletişimi sağlayıp doğru bilgiler alsa çok daha iyi olur onun için. Çünkü acemi konumuna düşebilir. Bir işi elinize, yüzünüze, gözünüze bulaştırma ihtimaliniz de olabilir. Temmuz'un 6'sı civarında romantik ilişki zamanı için böyle platonik aşklar, date'ler, flörtler olguları hayatlara akacak, gelecek sizin açınızdan. Bekarlar güzel bir kısmetle karşılaşabilirsiniz. Bakın yeni gelen bir teklifi kabul etmezseniz eğer yeni bir başka teklif gelecek size açıkçası. İkinci bir teklifle de karşılaşacağınız görünüyor. Kısmetler etrafınızda dönüp dolaşacak. Fakat bu romantik ilişki ve teklifler açısından yine de biraz size zayıf kalabilir karşı taraf. Yine de değerlendirmesi size kalmış görünüyor. Duygusal anlamda yeni bir girişime bulunacağınız, yeni bir okula başlamak, yeni bir eğitime başlamak, yeni bir sertifika programına başlamak gibi, bir şeye küçükten başlamak, küçük bir ticarete başlamak gibi düşüncelerle de hayatınızda meşgul olacaksınız bu hafta. Yönetimle iyi geçinmeye çalışın. Özellikle üst mercilerle işleriniz varsa onların geleneksel kafa yapısını anlamaya çalışın. Çünkü bir şeyi yapmaya çalışacaksınız fakat sizden bayağı yaşlı, 60 küsur yaşlarında bir kişiyle iletişiminiz olabilir. Fakat orada siz kurallara düzgün uymazsanız onun öfkesiyle karşılaşabilirsiniz. Ya da aile içerisinde yaşlı bireylerle, özellikle erkek yaşlı bireylerle iletişim içerisindeyken sizin istediğiniz ve yapmak istediğiniz şeylerle ilgili onların itirazlarıyla karşılaşma olasılığınız yüksek.
Bu arada siz birine teklif götürebilir, teklif alabilir ama o teklifin kabul edilmemesinde öfkeyle karşılaşabilirsiniz. Ya da gelen teklifler ya da nasip ve kısmetlerle ilgili ya ben böylesini mi hak ediyorum, daha iyisini hak ediyorum, neden bana daha iyisi gelmiyor diye kendi hayatınızı bir sorgulama yapabilirsiniz görünüyor. Evet, açılımda kendinizden bulduğunuz noktaları lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ve daha çok kişiye ulaşalım. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, sosyal medyanızda ya da WhatsApp gruplarınızda kanalımı, videolarımı lütfen paylaşınız. Destekleriniz için teşekkür ederim. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla Namaste.